Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli dostlarım, değerli izleyicilerim. Ya Allah ya Bismillah dedik. Yola çıktık. Kısmet olursa istikamet Kayseri. Size güzel bir av videosu çekmek nasibimiz olursa. İnşallah beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. Arkadaşlar bin yedi yüz kişi izlemiş. Kurban olayım, hiç aranızdan abone olan olmuyor mu ya? Kurban olayım ya. Bir olun ya. Bir olun kardeş, kurban olayım. Bir aboneye bas. Tamam, bildirimleri açma. Abone ol baba ya sade. Yani tık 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 bildirim geliyor diye. Neyse arkadaşlar, size çok güzel video izleteceğim. Allah'ım. Ekip arkadaşlarımız, arkadaşımızı göster. Bir de şunu göster. O saklanıp duruyor orada. Ya Allah ya Bismillah arkadaşlar. Bakalım. Geçen hafta e, bayağı bir yol çıktım. Parmağını çek. Ha. Geçen hafta bayağı bir yol çıktım Kayseri'de. yüz yirmi sekiz kat daha fazladır belki. Çıktım. Ee, en son otluğun içinden bir tane tavşan vurdum. Normalde ona sıkmayacaktım da. Yani tavşanı vurmak çok zor arkadaşlar merada. Kekliğe gittiğiniz zaman taşıması daha da zor. Dedim depedeyim. Depeden aşağı inerken kolay olur. Ee, iyi ki de sıkmışım arkadaşlar. Ee, yani biraz bacağımı da sakat etmişim. Nasip olursa bakacağız. Bugünkü meramız biraz güzel. İnşallah güzel videolar çıkar. İnşallah size de güzel bir video izletmek nasip olur. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi geldik, poğaçalarımızı, simitlerimizi aldık. Nasipse yolumuza çıkmaya devam ediyoruz. Ee, çok az bir vakit kaldı. Ee, tahmini dört saattir, üç dört saattir yoldayız. Ee, kısmet olursa avlamıza çok az bir dakika kaldı. Şimdiden keyifli seyirler. Devam ki. Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir sezon başlangıcı. Ekip arkadaşlarımız daha doğru tırmanıyor. Bakın bakalım tavşan boku var mı? Arkadaşlar buradan tavşan kalkabilir, bakın önümde. Tam önümden. Arkadaşlar taze sıçılmış dişi tavşan boku olacak. He.
Sakallı var. Buldum. Allah Allah. Domuz kürenine bak.
Ananı bacım. Ha, dinlenek. İkinci bir hosta yapacağız ya.
Nereye yapak? Başka yere yapak ya.
He.
Şu yamaça bakara gerek var lan. Bek çok keklik vardı lan. Ben de hayatımda bu kadar keklik görmedim.
Allah.
Çok kaçtı.
Allah Allah.
Ama hep uzak uçtu bendeki.
Abi üç çok. Ben bir şunu ölçüm bakalım nereye de yiyor ya.
Kaç numara çok?
üç.
Ben iki, üç yaptım ama sıktım vuramadım, ikiye geri çektim.
Alta düşüyor abi. Baksana.
Bak şimdi taşın üstü.
Neye sıkıyor?
Taşa. Şimdi taşa sık, üstüne sıktım ha, taşın üstüne.
Valla ben üç, iki tane vurdum. Bir tane geldi üstümden sıkamadım. Geri döndüm bir sıktım düştü. Ondan sonra şuradan da gelirken dedim ki lan şey kalkıyor. Üç, şey, üçü kalkıyor dedim.
Ben iki üç yaptım, sıktım vuramadım, ikiye geri çektim. Alta düşüyor abi.
Var mı şeylerde? Vallahi daha sıkamadım burada ya. Kaç kişisiniz? Yo burada burada. E hadi o zaman gelin. Şurayı şöyle sürek. Üç kişi olak bari ya. Keklik kalkmıyor yoksa abi.
Evet arkadaşlar. Avımızı yaptık. Geri dönüş yolundayız. Ekip arkadaşlarımız. Ne yapıyorsun sen? Yatıyor musun? <laughs> Eren kardeşim bugün ikide iki yaptı maşallah. Yine formunda. Kotayı doldurdu. İsmail kardeşim bir tane, benden bir tane.
Karavanla.
Sefa.
Ben bir şey demiyorum abi. Moralim bozuk ya.
Sefa da hiç yok arkadaşlar. Sefa, Sefa bir tane yılan görük. Taşı fırladık ama taş kurban olayım. Yılan üstüne üstüne gidiyormuş. Kurban olayım beni vur diye çabalamış da yok arkadaş. Nasipsiz ya. Baksanıza. Adam morali bozuk ya. Kekliğe sıkamadı sıkamadı. Ama arkadaşlar videoyu izleyince göreceksiniz. Benim kaçırdığım o keklikleri bir görün ya. Ama arkadaşlar bakın kesinlikle sövmek yok ha. Yani çok keklik kaçırdım. Çok. Ee, sonra geldim. Arabaya geldim. Dedim ki yani bunun sebebi ne? Ben niye vuramıyorum? Abi üç numara şok takılı sıkıyorum. Lan on beş metre ya. on beş metreden sıkıyorum. Saçma hep aşağı düşüyor.
Bir de şeye baktım ya.
Sonra bir numara şoku taktım.
Yılan. Hangi YouTube'dan mı?
Bir numara şoku taktım.
Gel gör orada paylaşıyorsun.
Sadece kısa bir arada keklik kalktı. Sıktım. Aldım arkadaşlar. Yani ben ee, gerçekten yani şu silah bayilere de artık yani bir şey demek istemiyorum. Ya abi şunun grupman yani biz de insanık ya. Biz de avcık baba, niye grupmanla düzgün yapmıyorsunuz bunu ya? Vallahi rezil oluyor ya. Videoyu görünce arkadaşlar bana hak vereceğiniz ben eminim. Ne demişler atalar? Ne tüfekte ne fişekte arkasındaki eşekte demişler.
Yani sen de. Kabul ettim.
Arkadaşlar ben kabul etmiyorum ama bu konuyu. Niye diyeceksiniz? Kendimi bilen bir insanım. Az çok avcılığı bilen bir insanım. Avı bilen bir insanım. Sıkan, vuran bir insanım. Lakin bu olay farklı bir olay ya. Hala hayret ediyorum ya. Kolum morardı kolum. Bak kolum morardı diyorum ya silah sıkmaktan.
Aç gözünü.
Lan arkadaş düşmüyor, yok. Düşmüyor ya. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar herkese.